Anda Viaport'tayız şu anda. Güzel geziniyoruz. Biraz hava biraz manzarayı görüyorum. Çok güzel bir yer bu Viaport. Güzel yani, kocaman böyle Waikiki Maikiki var burada. Böyle. Güzel yer. Bayağı büyük yer. Şöyle. Çok da karışık bir yer. Tabii. İnsan içinde kayboluyor. Tabii. Şurada da bir şeyler satıyorlar. Şöyle. Bak ne diyor orada? Çikolata diyor mutluluk verir. Halbuki tam tersi hastalık verir. Evet.
Şu tarafta hayatım, hiç sola.
Evet, yürüyen merdivenlerden şu anda çıkıyoruz. Yürüyen merdivenlerden. Şu anda buradan Güllüoğlu'na gideceğiz. Burada Güllüoğlu var. Bir çay içeceğiz. Keyif çayı. Kocaman yer ya. Bayağı büyük yer bura. Eyvallah hacı. Evet, dışarıya çıkıyoruz. Burada kaydı kesmem lazım çünkü yağmur yağıyor. Evet, görüşürüz.